Nedir? İnsanlar bunu çok dile getiremezler ama çaresizlik hayatı sürmektedir. Bugün size üzerinizdeki ölü toprağını atacak bir şeyler söylemek istiyorum. Bu videoyu beni dinler gibi değil de sanki hayalleriniz canlanmış, kameranın karşısına geçmiş ve sizinle konuşuyorlarmış gibi dinleyin lütfen. Hadi o zaman başlayalım. Yaşınla, cinsiyetinde, kıyafetinde, siyasi görüşünde, dünya görüşünde ilgilenmiyorum. Bunların hiçbiri birazdan anlatacaklarımı dinlemene engel olmaz. Herkes için ve her durumda kesin olan bir şey vardır ki insan hayalleri olmazsa ertelemek. En kıymetli belki cesaret edemedim. Ve çok büyük bir ihtimalle ertelemenin, kırılmadan ve çekinmenin sebebi çevrendeki insanlardır. Çünkü sadece dolayı zaman her şeyden daha değerli. Bir bilgeye sormuşlar. Kör doğmaktan daha kötü olan görme yetisiyle doğup etrafındakileri görememek demiş. Etrafına bir bak. Kitlelerin mutsuzluğuna rağmen birçok alanda başarılı insan da bulunur. Neden? Çünkü hayallerinin peşinden koşmaktan vazgeçmiyor bu insanlar. Kendini yalnız hissetme, mücadele etmiş, hayallerine inanmış insan. İz bırakın. Bakın yüz sene sonra ne ben, bu videoyu çeken ben bu dünyada olacağım, ne de bu videoyu izleyen sizler bu dünyada olacaksınız. Hepimiz toprağın altında olacağız. Peki biz bu dünyaya keşkelerle ölmeye mi geldik? Hayır. Ne diyorduk? Hakikate doğmaya geldik biz bu dünyaya. Allah bu dünyadaki en kıymetli şeyi zamanınızı boşa harcamayın. Çünkü zaman hayallerimizin yakıtıdır. Vaktinizin çoğunu iç eğitiminize ayırın. Adeta bir öğrenme makinesi olun. Başlamış olduğunuz şeyi ertelemeden ve vazgeçmeden bitirin. Ve son olarak eğer hayatınızın sağlam bir açıklaması varsa ve sağlam bir amacınız varsa dünyada sizi korkutacak bir şeyin henüz yaratılmadığını bilin. Güçlü kalın.